Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi anlamlı günlerinden birini gerçekleştirdi. Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celal Artunç, fakülteye yeni kayıt yaptıran öğrencilere okulun misyonunu ve vizyonunu, akademik kadrosunu ve eğitim planlarını düzenlenen konferansa geleceğin diş hekimlerine aktardı.
Ağız, diş ve çene radyolojisi anabilim, endodonti anabilim dalı, ortodonti size her konuda yardımcı olmaya hazır bir öğretim üyesi arkadaşımız. Kendisi endodonti anabilim dalı öğretim üyesidir. Ee, seminerler, kurslar ve sertifika programlarıyla bu katkıyı sizlerden bekliyoruz.
Konferansta söz alan Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celal Artunç, eğitim döneminde yeni öğrencilerin bilgilenmesi, dayanışma içinde olması gerektiğini vurgularken, patent ve inovasyon konusuna dikkat çekerek konuşmasını tamamladı.
Umut ediyorum ki sizlerden de bu bilimsel konuda ve yaratıcılık konusunda, patent konusunda, inovasyon konusunda sizlerden çok büyük katkılar olabileceğini düşünüyorum.
Tanışma toplantısı sonrasında Ege Üniversitesi televizyonu mikrofonlarına konuşan geleceğin diş hekimleri hedeflerinden bahsetti.
Hüseyin Şeker, Aydın'dan geliyorum. Yani şu anda ilk izlenim olarak beğendim yani. Beklentilerimi karşıladı. Bunun dışında şu anda memnunum yani şu an. İnşallah böyle devam eder.
Ben Gizem Küçükak, Aydın'dan geliyorum. Ee, Hüseyin'le aynı okuldayız zaten. Ee, Şimdi ben ilk olarak beğendim. Ee, Gelecekteki hedeflerimde ortodonti düşünüyorum. Ee, Hem maddi gelir açısından hem baktım, beğendim. Okul da güzel, hoşuma gitti. İşte bu kadar beklemiyordum zaten.